Tamamlayıcı emeklilik sistemi TES tam olarak nedir? Nasıl çalışacak? Kimleri etkileyecek ve otomatik katılım sistemi ile ne farkı var? Gelin, mevcut sosyal güvenlik sistemimiz S G K'nın yerine geçen bir yapı kesinlikle değil.
TES.
Onun yanında işleyecek ikinci bir emeklilik katmanı olarak kurgulanıyor. Amaç emekli olduğunuzda S G K maaşınıza ek olarak TES'ten de düzenli gelir elde etmeniz. Yani çift maaşlı bir emeklilik hedefleniyor. Sistem daha önce uygulanan otomatik katılım sisteminin gelişmiş ve zorunlu hale getirilmiş bir versiyonu gibi düşünülebilir. O K S'de sadece kırk beş yaş altı çalışanlar otomatik katılıyordu. İki ay içinde sistemden çıkılabiliyordu. İşveren katkısı bulunmuyordu. Devlet katkısı yüzde otuz oranındaydı. TES'le birlikte bu yapı daha da güçleniyor. Tüm yaş grupları sisteme dahil edilecek. Katılım zorunlu olacak. Çıkış çok kısıtlı olacak. İşveren katkısı eklenecek. Her çalışan için maaşın yüzde üçü kadar. Devlet katkısı yüzde otuz oranında devam edecek. Örneğin yaklaşık otuz üç bin T L maaşınız var diyelim. Sizin maaşınızdan bin T L aktarıldığında işvereniniz de bin T L katkı yapacak. Devlet üç yüz T L daha ekleyecek. Sonuç bin T L'lik katkınız o ay iki bin üç yüz T L'ye çıkacak. TES'in farkı burada başlıyor. Artık emeklilik sistemi sadece sizin bireysel tasarrufunuza bağlı değil. Devlet ve işveren de bu sürece ortak oluyor. Ama sistemin zorunlu olması, kıdem tazminatıyla entegrasyonu ve fonların yönetimi gibi konular hala tartışma yaratıyor.